Çocuk olarak kalsaydım keşke. Acıyı dizimdeki yara zannetseydim. Yangınları sadece ocaktaki ateş bilseydim. Aşkı annemin sevgisi, sevdayı oyuncaklarıma düşkünlüğüm görseydim. Çocuk olarak kalsaydım keşke. Siyahı bilmeseydim renk olarak, mavi benim oyun rengim olsaydı. Gökyüzündeki bulutlara hüzünle değil, neşeyle bakabilseydim. Hayallerim oyunlardan ibaret olsaydı. Çocuk olarak kalsaydım keşke. Bağıra bağıra ağlasam, kahkahalarla gülebilseydim. Yoruluncaya kadar koşsam, uykuya çok çabuk dalabilseydim. Çocuk olarak kalsaydım keşke. O zaman geceyi tanımaz, ayla aramda bir sihir olmazdı. Yarın düşünmeden yaşardım. Ölümü ise derin bir uyku bilseydim. Çocuk olarak kalsaydım keşke. Çıkarın ne demek olduğunu bilmeseydim. İki yüzlülüğü duyduğumda iki tane surat mı demek mi diye sorsaydım. Tüm hazinem misketlerim, tek dostum oyuncak bebeğim olsaydı. Çocuk olarak kalsaydım keşke. Hayata masallardaki pencereden bakabilseydim. Büyükler beni tatlı yalanlarla avutsa, mutluluk kağıt helvamdan aldığım bir ısırık olsa, ağladığımda içi yanan annem olsa hep yanımda. Korkuyu yıldırım ve gök gürültüsünde bıraksam, gözlerimdeki çıldırtıcı masumluk hiç yok olmasa. Ben hep masum kalabilsem, ben hep mutlu olabilsem, hiç büyümesem, hep çocuk kalsam keşke. Keşke çocuk olarak kalsaydım keşke.